Bu arada bak şimdi Monaco dedin, seyahatlerden bahsediyoruz. Biz de çok böyle seyahat ediyoruz. Belki siz de seyahat ediyorsunuz. Özellikle de yurt içinde sık böyle iş seyahati yapıyorsanız eğer ve sizin firmanızın çalışanları yurt içinde sık sık iş seyahati yapıyorlarsa, gerçekleştiriyorlarsa işte iş seyahatleri için yurt içi konaklamalarında size kolaylık sağlayacak bir imkandan bahsedeceğiz.
Evet, yurt içinde. Ki yapıyor olabilirsiniz yani. Evet.
Multinet Up'ın kurumsal seyahat platformu Multi Travel'dan bahsedeceğiz.
Multi travel.
Şimdi siz Multinet'i böyle yemek kartı olarak biliyorsunuz ama çok başka ve çok da böyle faydalı, şirketlere gerçekten hem zaman hem para kazandıran böyle çözümleri var.
Evet.
Ne oluyor burada? Firmalar binlerce prestijli otel seçeneğinin konaklama fiyatlarını tek yerden görebiliyorlar. Kendilerine en uygun olanı seçebiliyorlar.
Evet.
Çalışanlarının seyahat limitlerini, organizasyon içi yetkilendirmelerini kolayca belirleyebiliyorlar. Diyor ki mesela işte şu yöneticiler bu otellerde, bu yöneticiler bu otellerde kalabilir falan gibi.
Yetki belirliyor. Veya kendi başına seçebilir veya onaydan geçebilir.
Evet. Çalışanlara özel limitler belirlenebilir, limit aşımları engellenebilir. Yine MultiTravel portalını şirketin iş seyahati ve gider yönetimi kurallarına göre kendi portalınız gibi özelleştirebilirsiniz ve onay akışını kendiniz düzenleyebilirsiniz.
Ya.
Ki burada acente komisyonu ya da başka hiçbir ek ücrette ödemek zorunda kalmıyorsunuz. 7 gün 24 saat online erişebiliyorsunuz. Buradan işlemlerinizi yapıp tek tıkla da raporlama özelliğinden faydalanıyorsunuz.
Çok iyi.
Aynı zamanda yani hem operasyonel kolaylık hem de tasarruf sağlıyor ki burada güzel olan da şu: ister bir ister bin çalışanınız olsun fark etmez.
Oh.
Multi Travel'dan dilediğiniz zaman faydalanabiliyorsunuz. Başvuruda bulunmak için ne yapmak lazım?
Multinet.com.tr.
Evet, multinet.com.tr adresini ziyaret etmeniz yeterli. Buradan Multinet'in diğer tüm hizmetleriyle ilgili detaylı bilgileri de alıyorsunuz aynı zamanda sevgili dinleyiciler.